Adıyaman'da iki otomobilin karıştığı kazada iki kişi yaralandı.
Selektör yaptık. Dörtlüyü yaptık, emniyetli kontrollü bir şekilde.
Kaza Mimar Sinan Mahallesi'nde meydana geldi. Kent merkezi yönünde ilerleyen otomobil ambulansa yol vermek isterken o sırada karşıdan gelen otomobille çarpıştı. Kazada otomobillerde bulunan iki kişi yaralandı. İhbarla olay yerine gelen sağlık görevlileri tarafından yaralılar ambulanslarla Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne götürüldü.
Selektör yaptık. Dörtlüyü yaptık, emniyetli kontrollü bir şekilde bu tarafa geçin dedik.
Acil serviste tedavi altına alınan yaralıların sağlık durumu iyi olduğu öğrenildi.